Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hayırseverler, bugün 29 Mart 2021. Dünyanın en yoksul ülkesi arasında bulunan Afrika Çad'da Tebessüm Derneği olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi 2003 Mezunları 2 açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli hayırseverlerimiz, malumunuz dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Maalesef bunların 7 milyonu her sene hayatını kaybediyor. Kıymetli hayırseverlerimiz, köyde yaşayan kardeşlerimiz, özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce ve kilometrelerce yol giderek vadi suları, açık su kuyularından su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlardı. Maalesef bu bakteri sular yüzünden birçok kardeşimiz çocuklarını ve yaşlılarını toprağa vermek zorunda kaldı. Çad ülkesinin 3'te 2'si bu istatistikler içerisinde. Burası başkent Encime'ye 460 kilometre uzaklıkta Kanem bölgesinin Mao şehrinin Degi bir köyü. Degi bir köyünde tam 200 kardeşimiz yaşamakta. Kıymetli hayırseverlerimiz, Çad ülkesinde az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su kuyumuzu hem insanların kullanımı bu şekilde hem de hayvanların istifade edebileceği bir şekilde yaptırdık. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizlerin vesilesiyle buradaki kardeşlerimize ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim her iki cihan saadeti sizlere nasip eylesin. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle bir nimetin gelmesini bekleyen köylü kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden sizlerin vesilesiyle su kuyusunun açılışını besmele ile gerçekleştirelim. Tebessüm Derneği saygı ve sevgilerimle. Bismillahirrahmanirrahim.